Hoş geldin kadınım benim Hoş geldin Yorulmuşsundur Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını Ne gül suyu, Ne gümüşlü var. Susamışsındır Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim Acıkmışsındır Sana beyaz keten örtülü Sokralar Memleket gibi Esir ve yoksulların Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın ya odama. Kırk yıllık beton. Çayı içim ben şimdi. Güldüm. Güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladım. Haçlarımı döküldü inciler. Gönlüm gibi senkin hürriyet gibi aydınlık oldu da. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.